Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda evde kolaylıkla yapabileceğiniz kandil simidi tarifini tüm püf noktalarıyla birlikte ayrıntılı şekilde anlatacağım. Tarif hakkındaki püf noktaları kaçırmamanız için videonun tamamını dikkatlice izlemenizi tavsiye ederim. Gerekli olan malzemeler: 3 su bardağı un, 2 yumurta, yarım çay bardağı zeytinyağı, 125 gram tereyağı, 1,5 yemek kaşığı yoğurt, 1 paket kabartma tozu, 1 silme yemek kaşığı şeker, 1 tatlı kaşığı tuz, 1,5 yemek kaşığı sirke, 1 yemek kaşığı süt, çörek otu, susam. İlk olarak uygun bir kaba 3 su bardağı un koyuyoruz. Üzerine 1 paket kabartma tozu, 1 silme yemek kaşığı şeker ve 1 tatlı kaşığı tuz koyup biraz karıştırıyoruz. Ardından hamurun ortasını havuz şeklinde açıp içine 125 gram tereyağı, yarım çay bardağı zeytinyağı, 1 yumurta, 1 yumurtanın sadece akı, sarısını üzerine sürmek için özellikle ayırıyoruz. Yaklaşık 1,5 yemek kaşığı yoğurt, 1 yemek kaşığı süt ve 1,5 yemek kaşığı sirke koyup yoğurmaya başlıyoruz. Ortadan kenarlara doğru yavaş yavaş yoğurduğumuz hamur istediğimiz kıvama gelince beklemeden eşit parçalara bölüyoruz. Ben 12 eşit parçaya böldüm. Her parçayı yaklaşık 15 santim uzunluğunda silindir şeklinde açıyoruz. Hamurun iki ucunu gösterdiğim şekilde birleştirip altına yağlı kağıt koyduğumuz tepsiye alıyoruz. Simit hamuru hazırlarken ayırdığımız bir yumurtanın sarısını simitlerin üzerine sürüyoruz. Ardından üzerine kavrulmuş susam ve çörek otu döküyoruz. Simitlerin altını ve üstünü 150 derecede yaklaşık 10'ar dakika pişiriyoruz. Kullandığınız fırına göre farklılıklar olabileceği için bu aşamada dikkatli olmanızı öneririm. Ve kandil simitlerimiz hazır. Evde kolaylıkla yapabileceğiniz kıyır kıyır çok lezzetli bir kandil simidi hazırladık. Bu enfes tarifi denedikten sonra düşüncelerinizi yorumlar kısmına yazmayı unutmayınız. Farklı tarifler için kanalımdaki diğer videoları izleyebilirsiniz. Yeni tarifler için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Bir başka videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.